Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir N B A bülteni ile karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, yeni kanalımla, ilk videomla karşınızdayım. İnşallah yeni kanalım uğurlu gelir hepimize. Dün iki tane kupon vermiştim. İki kupon da tutmuştu. Oynayanlar var ise tebrik ederim. Altını çiziyorum. Benim kuponlarımı oynamak zorunda değilsiniz. Benim kuponlarım sadece beni bağlar. Benim yorumlarımdan yararlanarak kendi kuponunuzu kendiniz oluşturursanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Sa- erken saatte başlayan iki karşılaşma vardı. Charlotte Dallas, Los Angeles Lakers Chicago karşılaşması. Bu iki karşılaşmayı kuponumuza koymuştuk. Charlotte Dallas karşılaşmasında Charlotte'ın arkadaşlar ilk yarıdan handikapta kalacağını, ilk yarı kaybetmeyeceğini Dallas'a söylemiştik. Ve nitekim öyle oldu. Charlotte ilk yarı çok iyi oynadı. Los Angeles Lakers Chicago karşılaşmasında da iki yüz yirmi altı buçuk alt demiştik. Tam iki yüz yirmi altı sayıda bitti. Ee, serbest atışlardan birini son saniyelerde kaçırmasalar maç üste gidiyordu. Şans yanımızdaydı arkadaşlar adeta. Ee, onun dışında diğer kuponumuzda Oklahoma ilk yarıdan kazanır demiştik. Nerede arkadaşlar? Portland Oklahoma. Oklahoma ilk yarıdan dört sayı farkla kazanır dedik. Toronto'da Washington'ı yedi sayı farkla mı sekiz sayı farkla mı ne yener dedik. E, tuttu ikincisi de arkadaşlar. Atlanta Memphis karşılaşmasına üst demiştik. Üst geldi. Ee, bayağı iyi sonuçlar elde ettik arkadaşlar. Gerçekten öyle oldu. Ee, bugünkü karşılaşmalara gelelim. Bir e, kadrolara bakalım. Ondan sonra da kuponumuzu e, verelim arkadaşlar. Ee, yani dün Golden State'in Minnesota'ya kaybetmesi gerçekten benim için sürpriz oldu. Minnesota değişik bir ekip arkadaşlar. Bu Orlando ile Minnesota'yı bir türlü çözemedim. Ee, gerçekten yani her tür, her takımı burada e, tahmin ediyorum. Ama özellikle bu Minnesota ve Orlando karşılaşmaları olduğu zaman sıkıntı yaşıyorum. Detroit Milwaukee karşılaşması. E, Milwaukee'de Giannis'in şüpheli olduğu görünüyor arkadaşlar. Evet, Giannis şüpheli, e, oynar büyük ihtimal. Diğer tarafta Cade Cunningham, Bogdanovic, Isaac Stewart bunlar oynamayacak arkadaşlar. Önemli oyuncular. Yani bugün e, Giannis'li e, Milwaukee'nin kazanması gereken bir karşılaşma. elli üç galibiyette Boston'a birinciliği vermek istemeyeceklerdir. Boston'a da ortak etmek istemeyeceklerdir. Basit bir fikstür olduğu için Milwaukee Detroit'i geçecektir arkadaşlar. Ama kaç sayı farkla geçecek bakalım. Ee, Indiana e, Dallas karşılaşması. Luka Doncic e, on altıncı yanılmıyorsam arkadaşlar teknik faulünü alarak e, bu karşılaşmada oynamaması garantilendi. Eksik oyuncu yok dediğine bakmayın. Doncic oynamıyor arkadaşlar.
Christian Wood iyi oynuyor. Dünkü karşılaşmada da iyi oynadı. Reggie Bullock'u beğenmedim arkadaşlar. Doncic sonradan açıldı üçlükleriyle beraber. E, Kyrie Irving fena bir oyun oynamadı. Burada e, Indiana'da Myles Turner şüpheli görünüyor. Haliburton şüpheli görünüyor. Buddy Hield oynamayacak. Yani Indiana'nın da durumu çok iyi değil. Bu karşılaşma sıkıntılı bir karşılaşma arkadaşlar. Ee, şeyi de iddaa oranlarında dengeli vermişler. O yüzden çok fazla bu karşılaşmaya yanaşmamak lazım diye düşünüyorum. New York karşılaşması. New York arkadaşlar. Ee, evet. New York Houston karşılaşması. New York'un kazanması gereken bir karşılaşma. Yani gereken derken e, şey anlamında değil. Puan anlamında değil. kırk iki galibiyeti. Gerçi e, arkasında Miami ve Brooklyn'de var. Bu maçı da kazanırlarsa çok rahat edeceklerdir. E, Jalen Brunson şüpheli görünüyor. Julius Randle, Robinson. Abi New York'un kadrosu çok iyi ya. Diğer tarafta Jalen Green, Kevin Porter gibi oyuncular var ama e, şeyin savunması da iyi abi. New York'un savunması. Utah Phoenix karşılaşması. Utah Phoenix de bıçak sırtı bir karşılaşma. Yani Utah belli olmuyor. Collin Sexton, Rudy Gay, Jordan Clarkson e, gibi oyuncular oynamayacak. Mark Kane'in şüpheli görünüyor. Diğer tarafta Ayton şüpheli. Kevin Durant oynamıyor. Yani Phoenix'in kazanması gereken bir karşılaşma ama Phoenix de performans olarak çok güven vermiyor. Diğer tarafta Utah'ın da kazanması gereken bir karşılaşma. Denver Philadelphia arkadaşlar. Philadelphia'da James Harden e, ve Joel Embiid şüpheli görünüyor. Diğer tarafta e, Michael Porter Junior arkadaşlar şüpheli görünüyor. E, yani oranlara baktığımızda Denver daha böyle ağır basıyor. Çünkü diğer tarafta James Harden ve Joel Embiid'in durumu belli değil. Yani büyük ihtimal Denver kazanır arkadaşlar bu karşılaşmayı. Öyle görünüyor. Ee, evet, Portland New Orleans karşılaşması. Portland'da kimin oynayacağı belli değil. Bu maçta hepsi oynar herhalde. Jusuf Nurkic, Anfernee Simons, Jerami Grant, Damian Lillard, e, Winslow. Winslow gerçi oynamayacak. E, diğer dördü şüpheli görünüyor. Büyük ihtimal oynarlar bu maçta. Geçenki maçta hiçbiri oynamamıştı. E, diğer tarafta ise New Orleans aslında toparladı. Son maçlardaki performans da iyi. Ama yine de bir galibiyete ihtiyaçları var. Ee, Sacramento Minnesota. Evet. Ağır üst de olabilir. Ağır alt da olabilir bu maç. Çünkü e, Minnesota'nın durumu belli değil arkadaşlar. Los Angeles Clippers Chicago. Chicago'yu dün beğendim arkadaşlar. Ee, Evet, Paul George, Norman Powell ikilisi yok. Kawhi Leonard da şüpheli görünüyor. Kawhi Leonard da eskaza oynamazsa Chicago bu karşılaşmayı da kazanabilir. Şimdi bugünkü arkadaşlar karşılaşmalara e, gelelim. Arkadaşlar bu arada emeğe saygı açısından videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. E, ilk kanalımız, e, pardon yeni kanalımız ve izlenme süresinin fazla olmasını istiyorum. Gerçekten e, emek veriyoruz. Sizler de bana yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün benim ilk karşılaşmam, Allah nereye gitti ya? Ya bu arkadaşlar şeyi e, buna ayar oluyorum işte, uyuz oluyorum abi. Milwaukee karşılaşması, Detroit Milwaukee karşılaşmasını yok etmişler. Evet, Detroit Milwaukee karşılaşmasını yok etmişler. Ama Detroit Milwaukee oynanıyor arkadaşlar. Bu, bu gerçek. Benim ilk karşılaşmam o zaman Chicago Los Angeles Clippers Chicago karşılaşması. Evet. Ben Chicago'nun sekiz sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum. bir otuz dört orana sahip. Arkadaşlar diğer tarafta da Milwaukee karşılaşmasını alacağım. Yani Milwaukee'nin de Detroit'i ben paramparça edeceğini düşünüyorum. Ee, burada görünmemiş. Şurada hemen Maçkolik'te bakalım. Nesine böyle garip garip hareketler yapabiliyor. Maçkolik'te vardır ama şu an itibariyle hemen bir açalım. Evet. Evet, Detroit Milwaukee bakın burada görünüyor arkadaşlar. İddaa oranları dokuz nokta otuz yedi oran vermişler. Arkadaşlar ben on üç sayı farkla Milwaukee'nin Detroit'i yeneceğini düşünüyorum. on üç sayı farkla bir kırk oran veriyor buna da. Evet, benim ilk kuponum arkadaşlar bu olacak. Ee, Chicago sekiz sayı fark yemez. Milwaukee'de Detroit'i on üç sayı farkla yener arkadaşlar. Benim tercihim bu olacak. İnşallah gelir arkadaşlar. Diğer tarafta e, kafama yatan e, alt üst tercihli e, kuponu vereyim sizlere. Yani bu kafama yatıyor. Denver Philadelphia karşılaşması yine arkadaşlar. Denver Philadelphia karşılaşmasında ben üst olacağını düşünüyorum karşılaşmanın. Ee, üste gideceğini düşünüyorum. iki yüz yirmi beş buçuk dedim. iki yüz yirmi altı buçuğa çekmişler. Bir dursun o bakalım. Ben Chicago'ya geleyim. Chicago deplasmanda yüz altı buçuk barajını geçer diye düşünüyorum. Los Angeles Clippers'a karşı.
Zach LaVine, DeMar DeRozan. Bunlar iyi üçlük atıyor abi. iki yüz on sekiz buçuk, yüz altı buçuk. Evet, ben yüz altı buçuk barajını geçeceğini düşünüyorum Chicago'nun. Ee, Denver, Philadelphia, New York, Indiana, Dallas, Sacramento. Evet, Denver, Philadelphia karşılaşmasında da ev sahibi Denver'ın sayı baremini geçeceğini düşünüyorum Philadelphia'ya karşı. yüz on dört buçuk üst diyorum. Evet, tercih olarak bu arkadaşlar. Los Angeles Clippers, Chicago, Chicago yüz altı buçuk üst, Denver, Philadelphia, Denver'da yüz on dört buçuk üst diyorum. Şimdi diğer karşılaşmaları sizlere yorumlayayım arkadaşlar. Indiana Dallas karşılaşması. Ee, Indiana'nın oranı biraz yükselmiş. İlk yarısına bir bakalım nedir ne değildir. sekiz sayı bakalım. Handikaplı birinci yarı. Birinci yarısına çok az açmışlar. Indiana Dallas'a karşı sekiz sayı fark yer mi? Doncic yok. iki yüz otuz iki buçuk sayı. iki yüz otuz sekiz buçuk. Birinci yarı yüz yirmi bir buçuk. Hmm. Abi ev sahibi yüz on üç buçuk geçer ya bence. Ev sahibi yüz on üç buçuk geçer. Çünkü yani Dallas'ı Charlotte karşısında izledim. Kötü oynuyorlar arkadaşlar. Yani havası kaçmış yani. New York Houston karşılaşması. Ee, New York'ta Houston'u yener. Ama bu kadar on altı buçuk on yedi sayı fark yer mi Houston? İlk yarıdan on bir sayı fark yer mi Houston? Bana göre yemez. Bakalım neler olacak. Yiyebilir, yemeyebilir. Ama iki yüz yirmi altı buçuk açmışlar arkadaşlar. Dur bakayım. iki yüz yirmi altı buçuğun da geçileceğini düşünüyorum ha. New York Houston karşılaşması. Bakayım ya Houston'un son performansına. Abi Cleveland ezip geçmiş ya. Yok ya, yer ya. Yerde. New York kaç sayı atar bunlara? Bahsimizi bir değiştirelim. New York kaç sayı atar bunlara? Biz ona girelim. Birinci yarı yüz on altı buçuk. Ev sahibi yüz on dokuz buçuk. Hmm. Deplasman yüz dokuz buçuk alta girelim abi. Deplasman yüz dokuz buçuk alt. Utah Phoenix karşılaşmasında maçı ben Phoenix'in kazanacağını düşünüyorum. Phoenix'in kazanması gereken bir karşılaşma. dört sayı farkla Phoenix kazanır.
Denver Philadelphia'ya konuştuk. Portland New Orleans karşılaşması. Ee, New Orleans son dönemde formda. Portland iyi durumda değil. sekiz sayı farkla kazanır abi. sekiz sayı farkla kazanır New Orleans. Ya tabii kadroyu da görmek lazım. Portland'da Lillard falan oynarsa işin rengi değişik olabilir arkadaşlar. O yüzden o karşılaşmadan da uzak durun. Sacramento Minnesota karşılaşması. Evet, bu karşılaşmada ev sahibi yüz on dokuz buçuk üst diyor. Evet, tercihler bunlar. Indiana Dallas ev sahibi yüz on üç buçuk üst. New York Houston deplasman yüz dokuz buçuk alt. Utah Phoenix, Phoenix dört sayı farkla kazanır. Portland New Orleans, New Orleans sekiz sayı farkla kazanır. Sacramento Minnesota yüz on dokuz buçuk ev sahibi üst. Herkese bol şanslar dilerim. Görüşmek dileğiyle.